Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Pamuk, Türkçe kökenli olan isminiz yumuşak huylu, ince kişi anlamına gelmektedir. Kendinize güveniniz tamdır, mesafeli ve gizemlisiniz. Kendinizden eminsiniz. Girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz. Çevrenizde gelişen olayları takip etseniz de eğer kendi işinize engel oluyorsa ilgilenmekten vazgeçersiniz. Kimi zaman bencil tavırlar sergileyebilirsiniz. Benim dediğiniz her şey sizin için değerli ve özeldir. İsminiz gücü temsil ediyor. Kendinize güvendiğiniz için toplum içinde lider olmak istersiniz. Sevgilinizi çevresinde saygı gören, kendine özen gösteren güzel insanlardan seçmek istersiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız size ticari girişimlere katılma arzusuyla pratik, verimli ve yetenekli bir nitelik kazandırıyor. Bir durumun ayrıntılarının genel resme uyduğunu görebilirsiniz ve pratik veya teknik nitelikteki herhangi bir konuda iyi bir yargıya sahip olabilirsiniz. Verimlisiniz ve çok fazla sorumluluk üstlenebilirsiniz. Ancak ciddi oluşunuzdan dolayı kişisel birlikteliğiniz zarar görebilir. Kendinizden talep ettiğiniz kadar başkalarından da talep ediyorsunuz. Anlayış yaratmak veya size yakın olanlara sevgi ve hassasiyet göstermek için doğanızı başkalarıyla birleştirmeniz zordur. Sonuç olarak kişisel yaşamınızda çok fazla yanlış anlaşılma ve mutsuzluk yaşayabilirsiniz.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı, kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.